Yeni bir günden herkese merhaba. <laughs> Kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ben ne yapıyorum kuzularımla? Ha, şöyle göstereyim. Arkadaşlar inanamazsınız, saat kaçta uyandım biliyor musun? Saat birden beri uyanım. Saat on gibi uyudum. Saat birde. Ah, bir uyandım. Eşim de uyandı. O bana bakıyor. Ben ona bakıyorum. Ne yapalım? E, kahve içerim bari dedi. <laughs> Şimdi kaç gündür yatıyoruz ya diyor. Hani yorgun falan değiliz. Ay kusura bakmayın, kahveyi de çalıştırdım. Yola çıkmadan önce kendime bir double kahve yapayım. Termo bardağıma yanıma alayım. Vallahi bugün erken değilim demiştim. Fakat baktım trenlere, otobüslere. Ya dört dakikayla kaçırıyorum ya. dört dakika geç kalacağım. O yüzden bir saat erkenden orada olmam gerek. Şu an saat beşi yirmi altı dakika geçiyor. Ve çıkacağım birazdan. altı gibi treni, otobüsü artık bakacağım. Şimdi tren garına varana kadar otobüs durakları var ya. Otobüs varsa otobüse bineceğim. Oraya kadar yürümeyeyim diye. Yoksa da giderim artık gara kadar. Öyle. Benim hesaplarıma göre sekize yirmi varken orada olacağım. Ama benim ilk neydi o? İlk işte tedavi falan yüzmek. Yüzmekle başlıyoruz. Sabah köründe gir havuza. <laughs> Eşim onu diyor. Şimdi gideceğim diyor. Havuza girince uykun açılır. Yani uykum da yok da. İnşallah ben bugün terapilerde uyumam. Diyorum eşime yollarda uyursam böyle treni falan gidersem kaçırırsam durağa gidersem gidersem. Ay boşver diyor. Nereye gideceksin? Gittiğin gibi dönersin. Öyle. Hadi bakalım, kahvem hazır. Yok. Nerede hazır? Hiç hazır değil. Suyu bitmiş. Sen niye suyunu çıkarınca çalışıyorsun? Bu makine de beni bırakacak ama hadi hayırlısı. Hadi hayırlısı. Zamanı geldi. Üç yıl oluyor mu? Belki dört. <laughs> Ama neyse, nazar değdirmeyeyim kendi kendime kahve makinemi. Şöyle tamamlayayım. İşim kalktığında suyu olsun. Akşamdan bakıyorum sözde. Ay. Tamamdır. Kahve de hazır. Hadi düşelim yollara.
otuz üç bin kişilik bir kasabada bir ben uyanığım ve fırınlar. <laughs> Ay bakar mısınız ortalığa kimsecik yok ya. İnanamıyorum. Oh, şurada bir durak var. Önce bakacağım otobüse. Sonra trenlere. Sonra bakalım gara gidecek miyiz, gitmeyecek miyiz? Yürüsen on dakika zaten, öyle abartılacak bir şey değil de. Ama bu da otobüsü buradan yakalarsam işte Friedberg'in garına götürüyor beni. Yani buradan zaten trene de binsem üç dakika sonra garda iniyorum. Friedberg'in garında. O yüzden yani hep o. <laughs> Sadece biraz daha erken garda olacağım. Ve artık Nida trenine bekleyeceğim. Noel pazarı da ışıkları da falan da çalışmıyor artık. O bitti galiba büyük ihtimal. Noel bitti. Bugün yirmi yedisi. Bakar mısınız? Ha? Karşıdan arabalar geliyor. <gasps> Uyanık ya aslında, yani Almanya'da hayat erkenden başlar biliyorsunuz. Ama yine de insan olarak tek başımayım. Bize uygun otobüs yok. Yani gara kadar yürüyeceğiz. <laughs> Kaldık yine yaya. <laughs> Otobüs gelecek o altıyı geçe falan. Yok. Trenimi kaçırırım. Geyikleri almışlar mı? Bu geyikler neredeydi ya? Şuradaydı galiba. Büyük ihtimal toplanıyorlar artık. Evet. Noel Baba'nın kızağı kalmış sadece. <laughs> Hepsi gidiyor. İşte. Ah, üç günlük. Bitti gitti. Artık seneye. Friedberg'e geldim bile. Benim trenim hala yok. Burada durmam gerekiyor. Altıyı yirmi üç geçe gelecek. Şu an altıyı on beş geçiyor. Benden başka kimse yok tabii ki. <laughs> Ay. Öğrendim ben bu tren işlerini. <laughs> Bir de hoşuma gidiyor. Sormayın ama arabamı da özlemedim değil.
R B siebenundvierzig nach Wölfersheim-Södel. In Kürze erreichen wir Weinheim. Ausstieg in Fahrtrichtung links.
Arkadaşlar bir yol daha buldum. Bakar mısınız karşıda klinik. Oh, çok karanlık ortalık. Ama saat yedi buçuk yani. Ne yapayım? Kestirme. <laughs> Kestirme bir yol buldum şu patikaya çıkan. Ve mutluyum şu anda. Baktım baktım. Yanından geçiyorum böyle ama bayağı bir yokuş. Böyle yukarıya tırmanıyorum falan. Dedim bu da oralara çıkıyordu. Bir bakayım nereye çıkıyor bu yol. <laughs> Sabahın karanlığında. Keşif zamanı. Tam keşif yapılacak zaman. Oh. Neyse yoluma geldim. Yokuşu çıktık ama şimdi aşağıya doğru. Rahat rahat gideceğiz. Ve gördüğünüz gibi tabii erkenden buradayım. Ne yapayım? Giderim şimdi, kahveydi kahvaltıydı derken yüzme zamanı gelir. Ay, umarım yüzerken uyumam. <laughs> Şu an uykum yok da böyle başım bir değil, tuhaf yani, tuhaf. Ne bileyim. Saat birde de uyanılmaz ki. Ne? Ama çok direndim, kalkmadım böyle ama uyuyamadım. O yüzden yapacak bir şey yok. Akşama uyarız. Ortalığı göstereyim mi? Nesini göstereceksem bir şey <laughs> görünmüyor. Ay benim tarla, geçtiğim tarla. Hay Allah'ım hiç unutmayacağım onu. Hiç unutmayacağım. Bana da bir akıl parası. Şimdi diyeceksiniz korkmuyor musun Zeynep? Korkmuyorum. Ama aslında korkmak gerek yani. Akıllı insan korkar değil mi? Korkarsın, tedbiri alırsın. Ama korkulacak bir şey yok ki. Benden başka kimse yok ki. İnsan olmayan bir yerde niye korkasın? <laughs> Ben o mantıktayım. İnsanlardan korkacağını. Ah. Ay, hadi bak. Bakın orada aşağıda evleri görüyor musunuz? Orada başlıyor işte. Yerleşim alanı. Hiç. Aman öyle korkunç bir şey değil yani. Ve Leyla Çelik Hanım'a çok çok selamlar olsun. Bana yazmış. Ha, Zeynep Hanım güzel yere gelmişsiniz diye. Bakın bu benim gittiğim klinik. O da karşıda çalışıyormuş. Şu klinik olsa gerek. Asker polis falan yazıyor ama başka klinik görmüyorum. Ben karşıdaki klinikte çalışıyorum diye yazmıştı bana. Buradan kucak dolusu sevgiler, selamlar. <laughs> Ne kadar yakın. Güzel bir yere gelmişim değil mi? Ben de çok beğendim. Yani başka görmediğim için <laughs> yani kıyaslayacak bir başka yok. Tecrübem o yüzden. Güzel ya, güzel. Ay bu da bayağı büyük bir klinik. Bu hastane mi acaba, ne burası? Hiç bilmiyorum. Ama bakın ne kadar yakınımda izliyor büyük ihtimal.
Ama o da işinde gücünde. Kolaylıklar diliyorum Leyla Hanım sizlere. <laughs> Ay, zor iş. Zor iş kliniklerde çalışmak. Ben de çalışmıştım zamanında. Gerçekten zor. Ve üzdüm. Masaja gittim. Kırmızı ışıklı ısınmaya gittim. Bir sürü şey yaptım. Oh. Şimdi bir yarım saatim var. Durun bir bakayım. Şu belgeleri yanında taşıyacağımı fotoğraf yapıyorum bugünkü plana. Hep yanımda göreyim diye. Ay bundan sonra fizyoterapi var. Yarım saat sonra. Sonra da bire yirmi dakika varken. Bakın bir saat yatıp uyusam mı acaba, ne yapsam? <laughs> İyiyim şimdilik yani, hayattayım hala. Uykum falan yok. Allah'ım ya. Bir, bir saat. Bir saat on dakika boşluğum var. Yatıp uyuyabilirim. Alarmımı kurarsam. Uf. Bugün saat bir buçukta yürüyüşümüz var. İskandinav yürüyüşü dışarıda. Ona gideyim. Sonra bakarız. Eve. Sonra eve. Treni bulup eve. Bugünkü tedavi sürecini tamamlamış bulunmaktayız. <laughs> Hey arkadaşlar. Bitti, saat iki oldu. Yürüyorum, daha trenlere bile bakmadım. Nasıldır? Kaçtandır falan. Zaten baksam da bakmasam da oraya kadar yürüyeceğim. Geldiğim yoldan gerisi geriye döneyim. Ay çok güzel plan vermişler bana yarına. Fakat saat dokuz buçukta ilk tedavim ya da işte ay neyse ne <laughs> masajım falan. Yok, ne vardı ilk ya? Unuttum. Fotoğrafını çektim ama masaj gibi bir şey var yine. Dokuz buçukta. İnanabiliyor musunuz? Bak ne güzel saati. Dokuz buçukta ve saat on ikide bitiyor. Fakat benim erken gelmem gerekiyormuş. Çünkü kilomu yarın perşembeymiş. Perşembe günü hem kilo hem tansiyon ölçecekmişim. Kaçta geleyim dedim, yedi ile sekiz arası diyor bana. Ya yedi buçuk tamam, yedi ile sekiz arası yedi buçuk diyelim. Ben dokuz buçuğa kadar niye iki saat erken geleyim, bir tartıya çıkacağım diye ya. Oh, kızdırdı beni hemşire. Yanımdaki kadın da öyle. O da saat ondan ben diyor yedi buçukta mı geleceğim diyor. Biz onunla aynı sorunları yaşıyoruz. Onda omuz ameliyatlı, benim de böyle bugün geldi ya. Birlikte gidiyoruz her bir şeye. Omuzdan sakat olanlar grubu olarak.
<laughs> Ay, kadın şok, iki saat ne yapacağız diyor. Dedim bilmiyorum. Muhabbet edeceğiz, sohbet edeceğiz, yatıp uyuyacağız. Hiç belli olmaz. Bakın saat birde uyandım ama hala yaşıyorum. Yani uyumayınca da oluyormuş demek ki. Geldiğim yoldan gerisi geri döneyim. Eve gideyim de bir daha konuşuruz. Yani şu an hmm, eve gitmenin heyecanı, o adrenalin falan. Eve gidince ben de <laughs> perdeler iner diye düşünüyorum. Yemek falan yapayım. Erkenden toplanabilirim inşallah. Ama acele etmiyorum gördüğünüz gibi. Yani şey etmeyeyim şimdi. Ha, istiyorum eve eve deyip de başıma bir şey gelmesin yine. Böyle yavaş yavaş sakin sakin evime gidiyorum. Hı. Evrene de sesleniyorum. Eve gideyim. Fakat yarın arabayla geliyorum. Aynen. Hiç otobüstü, trendi kovalamaya gerek yok. Az önce yürüyüşü yaptık. Şöyle parktan. Bak nasıl güzel. Kocaman bir şey var. Ah, havuz. Göl. <laughs> Havuz. Düşünüyorum şimdi Bulgarcadan Türkçe'ye çevirmeye çalışıyorum. Göl var. Gölün içinde ördekler yüzüyordu. Çok iyi geldi o yürüyüş. Çok beğendim. O da arkadaşım da çok beğendi. Bu ne diyor? Sen alışmışsın diyor. Dedim bir kere yaptım ya, biliyorum şimdi. <laughs> Ben senden daha antrenmanlıyım bir kere. Bir kere yaptım. Şuradan bir girdik, koca parkı kıvrandık yarım saatte. Adama diyorum çok mu hızlı yürüyorum hani. Bekleyelim arkadakilerine. Benim o da arkadaşım da genç. otuz dört yaşında. O da benimle birlikte biz alıp kaptırdık gidiyoruz. Yok hiç önemli değil dedi. Yürüyebildiğiniz kadar hızlı yürüyün. Ama parkın sonunda bekleyin. Dedik tamam. Bir aldık. Sopaları bir gidiyoruz. <laughs> Güzeldi, keyifliydi. Ay, havada müthiş. Eldiven aldım, o kadar eldiven, şapka falan çantada duruyorlar. Hani lazım olur o dağ yürüyüşüne diye ama lazım olmadı. Etrafa bakına bakına gideyim. Çok seviyorum. Size de göstereyim. Sanki hiç görmediniz tarlayı. Şöyle bakar mısınız ne kadar güzel. Burada bir çiftlik var büyük ihtimal. Görüyorum atları. Burada da mısır varmış. Mısır saplarını kesmişler. Bakın nasıl köylü kızıyım, anlıyorum neyin ne olduğunu. <laughs> Ay, çok güzel görünüyor ama. Şu yoldan ilerliyoruz. Dur bakayım, yolumu da görün. Bakın yalnız değilim. Bu kadın da madem buraya, buraya geliyor yürüyerek gidecek. Oh, yandaki köye. Normal. on dakikalık yolu. İki saat niye bek otobüs bekleyesin? Değil mi? Aklın yolu bir. Bak bu da gidiyor. <laughs> Kendimi böyle savunuyorum.
Ve patikadan çıktım. Size keşfettiğim yolu göstermek istiyorum. Biliyor musunuz, ben şu yoldan geliyordum. Şuradan. Kıvranıyordum bu evlere. Çünkü o yolu gösterdi bana. Fakat şurada ufak bir patika varmış. Bu yani direkt benim gittiğim yola gidiyor. Kadın da buradan gidiyor. Ben bunu sabahın köründe keşfettim. Sabahın köründe Zeynep buradan nasıl çıktın derseniz orayı hiç sormayın. Ben de bilmiyorum. Hatırlamıyorum. <laughs> Bakar mısınız patikaya? Dönüyorum böyle. Bir sağ bir sol. Dönene dönene ama yani benim yine çıktığım yola çıkıyor işte rayların yanına. Kırk kestirmeden bulduğum yol. Kasabamıza geldim. Saat dörde on üç dakika geçiyor. Ya sabah ışıkları yoktu ya. Şimdi var. Çok güzel. Noel pazarı da orada. Yerinde duruyor. Çekemedim ama. Gideyim şimdi eve. Vallahi Zeynep bir dinlen diyorsunuz geldikten sonra. Hemen pufiyle çıkma falan diyorsunuz da. Bir buçuk saattir oturuyorum. O yüzden hemen kızımı alacağım. Bir tur yapacağız. Zaten başka işimiz yok sonra. Ev işleri, yemek, uyku. <laughs> Başka yok. Başka bir şey gelmedi aklıma. Şu yemeği bir yapabilsem uyumadan. Anneme geldim arkadaşlar. Niye diye sorun, anahtarım yok. <laughs> Gülüyor bana. Hemen kızdı bana. Senin anahtarların nerede? Mayko. Sokakta kaldım. Ses de vermiyorsun. <laughs> Ne oldu? Kendi anahtarlarını mı bulamadın sen de?
Ay aldı mı?
Ha, o yalanla.
Hadi bak.
Bu benim sen.
Evet.
Hadi kaybetme. O, o ne öyle? Bu benim değil ya.
Yanlış vermiyor musun?
Bu değil. Küçücük ama olsun Michael, kısa.
Bak yanlış vermişim.
Hmm.
O neyin anahtarı acaba?
Bilmeyeyim, bulursun sonra. Ne yapıyorsun, iyi misin?
İyiyim.
İyisin. Nerede sen değilsin bana? Ben sokakta. <laughs> Nerede kaldım sokakta?
Kapının önündeyim demek istiyorum.
Deryada yok. Kapın.
Derya nerede?
Derya gitsen de gelene kadar.
Hadi bakalım. Sen şimdi mi geliyorsun?
Hadi bakalım. Teşin geleyim. Yarın arabayla gideceğim.
Şeyden. Niye?
Çünkü saat on ikide bitti. on ikide bitti, yetişeceğim Mehmet'e.
Yemeğimi değil kaçta?
Onlar bir de evden çıkacak.
Hı hı.
Hani yetişeceğim.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım. Hadi görüşürüz.
Hadi.
Bye bye.
Bu bana doyamadı arkadaşlar. <laughs> Otur patini ağzıma sokuyor. Tamam. Tamam aşkım. Çıktık gezdik ama okşaşamadık ya. Hemen gelir gelmez aldım onu. Nereye bırakayım sizi? Şöyle bırakayım. Gel bakayım. Gel bana. Gel. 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 <laughs> Ay sen nasıl bir şeysin ya. Kimse yok evde. Bir geldim. Kimse yok. Değil mi? Gördüğünüz sokakta kaldım. Ay annem çok komik. Anneme diyorum, annem diyorum bana anahtarı getir. Benim evimin anahtarı, eve giremiyorum. Sen nerede diyor, diyorum sokakta. <laughs> Ah Zeynep tam mı olarak nerede diyorum, sen kapının önünde. Bekliyoruz. Kuzum giremedim. Sonra kızımı aldım, bir tur attık. Ay önce bir kahve içeceğim. Ben gelirken otobüste biraz böyle kestirdim. Ama güzel uyuyamıyorsun tabii. İyi ki uyuyamıyorsun. Var ya uyusam giderim ben nerelere giderim. Böyle her e, durakta böyle dın dın bağıra bağıra söylüyor ya. <laughs> İşte buraya geldik falan diye. İşte sağ taraftan ya da sol taraftan inir. Ay ama birazcık kestirdim, iyi geldi. Böyle beş altı dakika uyanıyorum sonra ama gözlerim kapanıyor. Yani üç değil dört değil, saat birde arkadaşlar, bir. Yani yapacak bir şey yok. Ben yine iyi atlattım bugünü. Şimdi bakacağım, hemen bir mercimek çorbası koyacağım. Onu herkes yer. Evet, bir kırmızı mercimek çorbası koyayım. O çabuk oluyor. Hiç onu düşünmüyorum bile. Yani hiç kafama bile ama bir yemek bir şey yapmam gerekiyor. Onu ne yapsam? Derin dondurucuya bakacağım da karar vereceğim. Sonuçta yalnızız. Ben, Pufi ve Mişa. Değil mi oğlum? O da geldi. Kapıyı açık bıraktım biz çıkarken. Böyle çok yavaş, tam kapamadım. Yani girebilsin diye. Dürtmüş kapıyı, girmiş, o da çıktı dışarıda bizi bekledi. Değil mi kuzum benim? Aşkım ya, can bunlar, can bekliyorlar. Ama eşimin aklına gelmiş. Böyle ışıkları bırakmış. Karanlık olmasın diye. Karanlık kararmış. Karanlık değil diyecektim, kararmış. Biz gelene kadar, tur atana kadar kararmış. Oh öyle kahvemi içeyim, bir kendime geleyim. Aynen. Aynen öyle yapayım şu an. Birazcık kendime geldikten sonra ekmeği pişireyim dedim. Çorbayı, ama ben kahve içerken mercimeği ıslattım. Yıkadım bir güzel. Şimdi onu yapmaya başlayacağım. Oh. Kaç dakika? yedi dakika. Mikrofon bende, siz airfryer'in üzerindesiniz. Umarım iyidir ses.
Birazcık, birazcık oturdum sadece, saat beş buçuk. Yine dayanamadım ya. Yine kalktım erkenden. Sanki kovalayan var. Ama ben bugün biliyor musunuz erken yatacağım. Öyle gibi duruyor. Ben bugün sekizi bulmam arkadaşlar. O yüzden çabucak işlerimi bitireyim. Aşağıya baktım. Derin dondurucuya kanat var. Onları airfryer'e koyacağım. Ve çorba. Aşkım ne oldu? Kızım soğan sana göre değil. Ben sana kemik verdim mi? Kız ben sana kemik vermedim ya. Al bakayım. Al aşkım. Al bir tane. Unuttum kuzum. Unuttum. Şunu da doldurdum. Gidip atayım artık. Her seferinde dışarı çıkmayayım diye topluyorum böyle plastikleri. Şunu gözümün önünde dursun da. Çabuk çabuk kovalayan var bizi çünkü. Şimdi hallettim mi yemeği? Ay Zehra Hanımcığım. <laughs> Zehra Hanım bana yine bir şeyler sormuş. Ay sen de kime sorasın diye bulmuşsun ya. Ben ne bilirim mülakatın ne olduğunu. Yani işe başlayınca orada K P S S mülakat falan var mı diye <laughs> sormuşsun bana. Ay canım sağ ol benim. Ama benim öyle bir mülakat nedir? Böyle gidersin de seni elerler, diğerini alırlar gibi geliyor. Mülakat deyince öyle geliyor aklıma. Tabii ki sizin o cümlelerin her birini bilme imkanım yok benim. Ben Bulgaristan Türküyüm. <laughs> Bir daha belirteyim. Fakat burada işe gidince K P S S işe başvurduktan sonra K P S S mülakat olur mu demiş. İşe başvuruyorsun, gönderdin ya C V'ni. C V'ni gönderdin, sana ya maille red gelir ya da telefonla da arayabilirler. Böyle böyle bu tarihte size uygun mu, gelin görüşelim. Gidersiniz görüşmeye, yani mülakat buysa gidersiniz görüşmeye, orada konuşursunuz. Misal ayın kaçında şey, C V'niz üzerinden görüşürsünüz. Nerede çalıştım? İşte eğitimin falan. Sonra ne zaman başlayabilirsiniz diye sorarlar size. Ayın birinde müsaitseniz ya da sizin için daha uygunsa on beşinde. Küçük çocuğunuz var mı? Cumartesi çalışabiliyor musunuz? Çalışamıyor musunuz? Şimdi bizim işimiz misal vardiyeli iş. Benim küçük çocuğum var. Ben sadece sabahçı çalışmak istiyorum. İşte onu okula götürüp alabilmek adına falan. Yani tamam diyorlar, senin bu yaştan bu yaşa kadar çocuğum. Yani o konuşuluyor. Ben de, siz ona mülakat diyorsunuz. Ben onu ne bileyim ön görüşme gibi bir şey diyorum. Yani belki mülakattır ismi. <laughs> Ay neyse, daha kendimi fazla rezil etmeden.
Ama o K P S S falan dediğin onun ne olduğunu hiç bilmiyorum. Ha, böyle bir duymuşluğum var. Sınav gibi bir şey mi onlar? Böyle, burada öyle bir şey yok arkadaşlar. Sınavdır, odur budur. Yani yok. Çünkü ben Türkiye için mi? Yani Türkiye için genelde böyle çocuklar misal siz dördüncü e, ortaokulu bitirince böyle sınavlar yapılıyor değil mi? Hazırlanıyorlar. Yani tek duyduğum var böyle L G S falan. Burada öyle bir şey yok. Çocuk okulu bitirir puanına göre, yani çocuğun hangi, nasıl diyeyim, eğitim düzeyine göre öğretmenler karar verir hangi okula gideceğine. İşte meslek lisesine gitsin derler ya da git işte gimnazyuma, daha yüksek okula git ki üniversiteye gidebilesin diye. Böyle onlar tavsiye verir ve tabii puanınız tutarsa girersiniz, okursunuz. O kadar yani. Başka öyle sınavlar falan yok burada. Onu da belirteyim. Yani yorumda yorumda da yazdım da burada da konuşabiliyorum ya. <laughs> Konuşunca daha kolay anlatmak. Anlayabilene <laughs> ne anlattım ben de bilmiyorum. Havuç. Havucum var burada. <laughs> Bu video böyle gider uzar. Böyle kenara koyunca ben de kendimi kaptırıyorum, konuşuyorum. Çok uzun oluyor videolar. De, çorbayı koyduk. <laughs> Ay üstüme başıma hiç aynaya da bakmadım. Bakma alışkanlığım da yok biliyorsunuz. İdare edin beni böyle. Ben bugün saat sekizi bile göremeyebilirim. O yüzden çorba bir pişsin. Ben o arada duşumu alayım. Ekmeklerimi de pişirdim. Göstereyim mi sizlere? Bakar mısınız? Bakar mısınız ekmekleri? Nasıl güzel kokuyor. Taze fırından çıkmış gibi. Böyle bir sıcağa gitsin. Bir gitsin sonra üzerlerini örterim. Benimkilerine her şeyi hazırlayıp bırakırım, giderim uyumaya. Şu an bir bastı. Ya da mutfak şimdi çok sıcak oldu. Bir pencere kapı falan mı açsam? Yemek yapınca bir, bir tık daha sıcak oluyor normalde. Oh, öyle arkadaşlar. Kışık bulaşık makineyi açtım mı? Zaten onlar kendi işini biliyor. Aa, süpürmedim. Bir de bir süpürge atayım çabucak. Benim için gün bitsin. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok çok iyi bakın. Yarın görüşünceye dek hoşça kalın.